Aşağıda verilen dairesel pistin çevre uzunluğu altı yüz metredir. A noktasından hızı beş metre bölü saniye olan Arda ile hızı dört metre bölü saniye olan Betül aynı anda sabit hızlarla koşmaya başlamaktadırlar. Buna göre Arda ile Betül'ün arasındaki uzaklığın doğrusal olarak en uzak olduğu konuma üçüncü defa gelindiğinde başlangıçtan itibaren kaç dakika süre geçmiş olur? Burada A noktasında hızı beş metre bölü saniye olan Arda ve hızı dört metre bölü saniye olan Betül aynı anda koşmaya başlıyormuş. Burada doğrusal olarak en uzak olduğu konumlar nedir arkadaşlar? Pistin çapında, yani herhangi iki noktasının artık çap uzunluğunda iki arkadaşın da bulunduğunu söylüyor bize burada. O da çapın özelliğinden biz biliyoruz ki çevreyi ikiye böler. Demek ki Arda için düşünecek olursak hızı beş metre bölü saniye, yani saniyede beş metre. Betül ise dört metre yol almaktaymış. Arda saniyede Betül'e farklarını alırsak bir metre fark attığını görüyoruz. Burada en uzak oldukları konumda birinci defa karşılaşmalarını düşünürsek nedir? üç yüz metreye üç yüz metre, yani saniyede bir metre fark atıyorsa bunu üç yüzle çarptığımızda üç yüz metreyi biz burada üç yüz saniyede yol aldığını hesaplamış olduk. Peki diğer iki karşılaşma için düşünecek olursak üç yüz saniyeyi de burada beş dakika olarak ifade edebiliriz. Sonraki karşılaşmalar için yine aynı bu bulundukları konuma bir tam tur atarak gelmeleri lazım. Bir tam turu da nedir? altı yüz metre. altı yüz metre için ise arkadaşlar altı yüz saniyede yolu alacağını biliyoruz. Arda için hesaplıyoruz çünkü Arda Betül'den her zaman saniyede bir metre fark atarak önde gidiyor. altı yüz saniyede ne yapar arkadaşlar? on dakika. Bu da ikinci kez karşılaşmaları oldu. Bu konuma ikinci defa gelmeleri oldu. Üçüncü defa için tekrardan bir tam tur atması lazım. Tekrardan altı yüz metreyi altı yüz saniyede, yani on dakikada alacaktır. Bu halde geçen süreleri topladığımızda yirmi beş dakika yapmaktadır. Doğru yanıtımız B seçeneği yirmi beştir diyebiliriz.